Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Biz insanoğlu öyle muhteşem bir yapıya sahibiz ki duygularımızla, düşüncelerimizle her şeye bir anlamlar yükleriz. O yüklenen anlamlar da sonra döner bize yansır dostlarım benim. Neye ne anlam yüklediyseniz bakın onlar oluştu ve döndü, yeniden size katlanarak geri döndü. Bugün beğenerek giydiğiniz bir elbise, çok sevdiğiniz, aşık oldum dediğiniz bir elbiseyi giydiğiniz zaman kendinizi nasıl hissedersiniz? Çok iyi hissedersiniz. Çünkü ona muhteşem bir anlam, bir duygu yüklediniz. Beğenmediğiniz bir elbiseyi, ben bu elbiseyi sevmem dediğiniz elbiseyi giydiğiniz zaman ne hissedersiniz? Kendinizi iyi hissedemezsiniz. Çünkü o elbiseye bu duyguyu yüklediniz, bu anlamı verdiniz. Yatağınıza, yorganınıza bu çarşafı severim, bu çarşafı sevmem dediğiniz, bunları söyledikçe bu eşyalara anlamlar yüklüyorsunuz. Onlara misyon veriyorsunuz. Fark edin. Gerek eşyalara, gerek insanlara, neye ne anlam veriyorsanız, önce enerji bizden çıkar. Bir şey veririz. Karşı taraf artık bize verdiğimiz şeyi katlayarak geri verir. Bize yansıtır. Tıpkı buğdayı toprağa vermek gibi. Buğdayı toprağa veririz. O bize döner. Buğday başağını geri verir. Arpa başağı vermez. Ama çoğaltarak verir. Şimdi diyelim ki zor günler geçiriyorum. Benden çıkan enerji negatif enerjidir. Ya da hastayım. Hastalandım, rahatsız oldum. Benden çıkan enerji o anlar of puf, ağrım var, sızım var dediğimiz enerjidir. Ve gittik yatağımıza yattık. Bizden akan enerji nereye karışır? Yatağımıza, yorganımıza, yastığımıza karışır. O orada hep durur. Biz onu arındırmadığımız sürece İçinde öfke, endişe, korku saçtığımız zaman etrafımızdaki eşyaları da bir şekilde farkına varmadan programlarız dostlarım benim. Sonra da aynı ortamda neşelenmeye çalışırız. Ama oralardan bize gelen, özellikle o eşyalardan bize yansıyan nedir? Önceden yansıttığımız negatif enerji bize yansımaya başlar. Ve istediğimiz mutluluğu, istediğimiz huzuru bir türlü bulamayız. Böyle durumlarda ne yapmalıyız? Daha önce yaptığım videoda demiştim ki başkalarının eşyalarını kullanırken dikkatli olun, onları temizlemeden kullanmayın. Çünkü onlara bağlanmış daha önce başkalarının yaşadıkları şeyler var. Ve onlar size zarar verebilir. Bunları temizledikten sonra kullanabilirsiniz. Bunların nasıl temizleneceğini zaten orada anlatmıştım. Gerek tütsüleyerek, gerek tuzlayarak, gerek sirkeli sularla yıkayarak söylemiştim. Aynı şekilde kendi evinizde eşyalarınızı da bu şekilde temizleyebilir ama onları programlayabilirsiniz de. Nasıl kristalleri programlıyoruz? Nasıl suyu programlıyoruz? Eşyalarımızla da konuşarak onları programlayabiliriz dostlarım benim. Diyelim gece yatıyorsunuz, sabahtan yorgun kalkıyorsunuz. Uyuyamıyorsunuz. Belki daha önce yaşadıklarınızdan dolayı yastığınızdan ya da yatağınızdan gelen bu enerji sizi uyutmuyor ya da iyi hissettirmiyor. Çünkü zaten o yatakta daha önce öfkeyi, korkuyu, endişeyi düşünmüşsünüz ve oraya yansıttığınız enerjiyle doldurdunuz. Bunu arındırmak için ya atacaksınız, yenisini alacaksınız ve programlayacaksınız ya da sirkeli sularınızla yıkayıp tütsüledikten sonra onu programlayacaksınız. Nasıl programlayabilirim mesela? Özür dilerim. Seni negatif enerjiyle programladığım için özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum.
Ve biz artık biriz. Bana mutluluk, huzur, rahatlık verdiğin için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi Allah'ın da yardımıyla biz biriz ve birlikte muhteşem, mükemmel olan bizi oluşturuyoruz. İkimizin enerjisi muhteşem. Birlikte mutlu oluyoruz. Birlikte mutluluğu oluşturuyoruz. Huzuru oluşturuyoruz. Sağlığı oluşturuyoruz. Ve sen benimle bunları paylaştığın için sana teşekkür ederim. Eşyalarınızla, giydiğiniz elbiselerle, takılarınızla, yatağınızla, yorganınızla, her şeyle konuşabilirsiniz. Her şey enerjidir. Enerjiden oluşur dostlarım benim. Ve biz bunlarla sürekli görünmez bağlarla birlikteyiz. Yatağın içine yatıyorsun. Onun enerjisiyle rahatlamaya çalışıyorsun. Onu sevin. Teşekkür edin. Ve enerjisinin sizi rahatlatmasına, size sağlık vermesine, huzur vermesine izin verin. Giydiğiniz elbiseye, tarağınıza, rujunuza, ne varsa hayatınızda, suyunuza, yemeğinize teşekkür edin. Şükredin. Varlıkları ve size verdikleri rahatlık, huzur için, sağlık için teşekkür etmesini öğrenin dostlarım benim. Bu dört cümleyi hayatınızdaki her olaya, her şeye söyleyebilirsiniz. Onların size daha güzel enerjiler vermelerini sağlamak istiyorsanız, insan da dahil, özür dilerim. Lütfen beni affet. Farkında olmadan sana negatif enerji yüklediğim için. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Bana rahatlık, huzur, güzellik, sağlık, gençlik verdiğin için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu dört cümleyi hayatınıza koyun. İster eşyanıza, ister arabanıza, ister küs olduğunuz, sizden uzaklaştı sandığınız insanlara, gıyaplarında duymalarına da gerek yok. Bu cümleleri tekrarlayın ve bu pozitif enerjiyi sürekli onlara aktarın. Göreceksiniz ki eşyalarınız da, aletleriniz de hepsi sizin için çalışmaya başlayacak. Size güzellikler vermek için en güzel şekle bürünecekler. İnsanlar kapılarını size daha kolay açacaklar. Özellikle bedeninize teşekkür edin. Beğenmediğiniz burnunuza teşekkür edin. Beğenmediğiniz kilonuza teşekkür edin. Seni seviyorum, özür dilerim. Bedenim, seni fazla kilolarla yükledim. Artık farkındayım. Sen bana bunları yapmama rağmen katlandın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Her söylediğinizde o size aynı şekilde o muhteşem, güzel enerjilerini vermeye başlayacak. Yani ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Negatif söylemden, şikayetten artık tamamıyla arının dostlarım benim. Şikayet ettiğimiz her şey çoğalıyor. Farkında değil misiniz? Artık memnuniyet getirme zamanı. Bedeninizden memnuniyet getirin. Sizi bu dünyada taşıdığı için, bu dünyada gezmenizi, görmenizi, duymanızı, koklanmanızı, tatmanızı sağladığı için ona teşekkür edin. O da kendini daha güzel hale getirsin. Size biri teşekkür ettiğinde, sizi onore ettiğinde ne yaparsınız? Size bunları sunan insana daha çok vermek istemez misiniz? Evet, sizi çoğaltacak olan şükürdür, teşekkürdür. Ona vereceğiniz bu pozitif enerjidir dostlarım benim.
Yeniden tekrarlayalım mı? Bak, videolarımı seyrediyorsunuz. Zaman zaman sizin bütün sorularınıza cevap veremiyorum. Özür dilerim. Lütfen beni bundan dolayı affedin. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü sizi çok seviyorum. Siz de benim videolarımı dinlediniz, paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Biz ancak bu pozitif enerjiyle büyüyebiliriz. Bugüne kadar bizlere hep negatifini düşün. İyi bir şey olursa sevinirsin dediler. Biz de inandık. Hep negatif düşündük. Hiç de iyi şey olmadı. Her seferinde negatifi çoğalttığımız için negatif boyut arttı, arttı, geldi. Artık cebinizdeki bir kuruşa bile teşekkür edin dostlarım benim. Paraya teşekkür edin. 3 kuruşunuz varsa bugün de aç kalmadınız, bir ekmek alabildiniz. İyi ki varsın, teşekkür ederim demeyi öğrenin. Eşyanıza, aletinize, sevdiğiniz insanlara, sizden küsüp giden insanlara, ne varsa evrende, her şeye bu enerjiyi gönderin ki fark edeceksiniz. Hayatınız muhteşem bir yönde hızla açılacak. Kısacası aşk olacaksınız. Siz aşk olmayı seçin. İlahi düzen sizi hemen kucağına alacak ve sizi sarıp sarmalayarak iyileştirecek dostlarım benim. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yaptınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.